Arka bahçedeki hayvanat bahçesi. Caillou arkadaşlarıyla hayvanat bahçesine gideceği için çok heyecanlıydı.
Baba, baba, ben maymunları göreceğim baba ve aslanları. <laughs>
<laughs> Ah, olamaz. Saate bakın. Leo ve Clementine her an burada olabilirler. Seni hazırlasak iyi olacak canım. Evet. Tuvalete gitmen gerekmediğine emin misin hayatım?
Belki de gitmem anne.
Hayvanat bahçesine gidemiyoruz.
Çok üzgünüm ama Bill'in dişi inanılmaz derecede ağrıyor. Ben onu dişçiye götüreceğim. O sırada Leo ve Clementine'e bakabilir misiniz diye soracaktım.
Aa, tabii hiç problem değil.
Bizi hayvanat bahçesine götürür müsün?
Üzgünüm tatlım ama götüremem canım. Yapmam gereken çok şey var. Caillou'nun babası da çok meşgul.
Caillou, Leo ve Clementine hayvanat bahçesine gidemedikleri için hayal kırıklığına uğramışlardı.
Bugün hayvanat bahçesine gidemediğiniz için üzüldüm ama başka bir gün gidebiliriz tatlım. Neden benimle dışarı çıkıp oynamıyorsunuz?
Biz çok sıkıldık anne.
Oyun oynamayacaksanız bana çamaşırlara yardım edebilirsiniz.
<laughs> Bak ben bir zebra oldum.
<laughs> Hem de çok güzel bir zebrasın tatlım.
Clementine bir zebra, Clementine bir zebra.
<laughs> Zebra, zebra.
Clementine bir zebra, Clementine bir zebra.
Clementine bir zebra, Clementine bir zebra.
Belki de hayvanat bahçesine gitmeniz gerekmiyordur. Burada vahşi hayvanlar var gibi görünüyor. Acaba Leo ne çeşit bir hayvan?
Oh, ben büyük bir ayıyım. Oh.
Peki ya ben anne, ben ne olabilirim? Çünkü sadece çorap kaldı. Baksana.
Tatlım, açıkçası pek emin değilim. Bakalım aklımıza bir şeyler gelecek mi?
Kurutucuyu tamir ettim tatlım. Ne oldu Caillou?
Ben de Leo ve Clementine gibi bir hayvan olmak istiyorum baba.
Evet haklısın. Bakalım çözebilecek miyiz? Clementine bir zebra ve Leo bir ayı.
Ayı, ayı. Peki ben ne olabilirim baba? Kaplumbağa, kaplumbağa.
Ha, bu güzel bir fikir. Kaplumbağa almak ister misin?
Aa evet isterim.
Tamam. Bir kabuğa ihtiyacım var.
Aa bunu alacağım.
Caillou çamaşır sepetinin mükemmel bir kabuk olacağını biliyordu.
Bak ben bir kaplumbağayım, bir kaplumbağayım.
Oh, oh, oh.
<laughs>